Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Kaplan. Bugün sizlere su pompalarında, otomasyon panolarında sıklıkla kullanılan motor kontrol sistemleri olan, yani motorları kontrol eden sensörlerden bahsedeceğiz. Bu sensörler flatör olarak biliniyor. Bunlar iki çeşittir arkadaşlar. Birinci çeşit iki uçlu olan, ikinci çeşitimiz işte bu şekilde, biraz kablo uzun. Bu da üç uçlu. Flatörler arkadaşlar şöyle çalışır. Su geçirmez kablo, yine su geçirmez bir plastiği mevcut. Bunların içerisinde bir bilye bulunur. Bir de switch bulunur. Yani küçük bir anahtar. Aşağı doğru yapıldığında bilye aşağı doğru iner. Kontağa temas etmez. Ona göre kontak açık veya kapalı olarak bilgi gönderir. Su doldukça burası yükselir. Zaten sesinden de anlaşıldığı gibi kontağa temas eder. Açık olan kontaklar kapanır veya açılır. Böylece sıvı seviye rölemize veya herhangi bir kontrol cihazımıza bilgi gider. Ona göre de pompalarımız çalışır. Yani depomuz su alır veya su boşaltır. İşte atık kuyumuz varsa pompa çalışır, kuyu temizler. Veya su tankımızda bir boşalma durumu varsa suyu doldurur. Valfleri çalıştırır vesaire vesaire. Bu iki uçlu olan, bir diğeri de üç uçlu olan. Prensip aynı. Su geçirmez plastik bir başlık. Sensör kısmı. Yine su geçirmez kablo. Bunun metresi de biraz uzun. Bunların kısa olanı, uzun olanı var. Bunun üç uçlu olmasının sebebi, biri ortak uçtur. Artık hangi uç onu ölçü aletiyle test edebilirsiniz. Bir ortak uç, biri normalde kapalı, diğeri de normalde açık kontak ucudur. Sensörümüz devreye girdiğinde birini açar, diğerini kapatır. Devreden çıktığında ise tam tersi olur. Uzun olan kablolarda, yani uzun sensörlerde kabloyu düzenlemek için bir de böyle bir ağırlık denge aparatı verirler. Bu sadece metresi, yani kablo mesafesi uzun olan sensörler için verilir. Zaten satın aldığınızda da yanında göreceksiniz. Kısa olanlarda böyle bir şey yok. Zaten kablo kısa. Bunlara ek yapılmaz. Yani ek yapıldığında biliyorsunuz bunlar sıvı içinde çalıştığı için su alma ihtimali var. Bu yüzden kullanacağınız tesisin durumuna göre uzun veya kısa kablo, kullanacağınız cihazların durumuna göre iki uçlu veya üç uçlu sensörleri kullanmanızı tavsiye ederiz. Özellikle ben otomasyon panolarımda, kontrol cihazlarımda bunları kullanıyorum.
Daha önceleri belki bilirsiniz sıvı seviye rölelerinde elektrotlar kullanılırdı. Bunlar bir süre sonra sıvının temas etmesi nedeniyle oksitlenip korozyona uğruyorlardı. Yani bir süre sonra bunları değiştirmeniz gerekiyordu. Ama bunlarda böyle bir şey yok. Takıyorsunuz ve ondan sonra ömür boyu çalışıyor. Tabi bunlarda bazen arızalanma durumları oluyor. Bunlar da tabi kalitesine göre değişiyor. Kaliteli olanlar biraz daha uzun ömürlü oluyor. Kalitesiz olanlar biraz daha kısa ömürlü oluyor. Ya ben bugüne kadar yaptığım otomasyon panolarında, kullandığım sistemlerde yani müşterilerimden herhangi bir geri dönüş almadım çok şükür. Hani kısa süreli bir süre zarfı ama şöyle baktığın zaman birkaç yılı buluyor. Ama hani bir dönüş almadım. Ben de memnunum. Genelde bunları kullanıyorum yaptığım projelerde, sistemlerde. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Bunu doğrudan motorlarınıza veya sistemlerinize doğrudan bağlamayın. Çünkü kontak akımları çok düşük olduğundan içindeki kontak zarar görebilir. Bunun için benim de yaptığım gibi genelde hani bu şekilde kullanılır. Bu kabloları motora değil de araya herhangi bir cihaz bağlanır. İşte sıvı seviye rölesi, zaman rölesi, PLC cihazları ve buna benzer başka otomasyon kumanda cihazlarına bağlantı, yani bu uçlardan bağlantı yapılarak işte motorlarınızı veya neyse artık solenoid valve'dir veya başka bir şeydir. Bunları bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Yani dediğim gibi doğrudan bunu bağlamayın. Biraz pahalı bir malzeme, anında zarar görebilir. Bu kadar arkadaşlar. Yine başka bir ürün tanıtımında görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.